Ne haber millet? <laughs>
Kulina çok taşsın ya. <laughs>
Hey, gerçekten mi dostum?
Hem de nasıl?
Hadi çak.
<laughs>
Oh, İçimde çok büyük bir enerji var. Ne yapacağım?
Dans ederek atsana bu enerjini.
Ha, iyi fikir.
<laughs>
Müzik. Gençlik güzel şey, elden gitmesin. Anını yaşa, hayat boşa geçmesin. Gençlik güzel şey, elden gitmesin. Anını yaşa, hayat boşa geçmesin. İçim kıpır kıpır, hep kelebekler. Uçmak istiyorum, bana ne diyecekler?
Yine bak ne diyeceğiz biz sana. Azıcık yaşlısın sen, anlasana. dört yüz yaşındasın, oyuncaklar ülkesinde hala geziyorsun on sekizim diye diye. Kulina bak, her yaşın bir güzelliği var. Ayakların yerden kesik, hepsinin neyin var? Sen baş perisin, sakın bunu unutma. Evet güzelsin ama birazcık yaşın var.
Umurumda değil on sekiz hissediyorum. Artık her şey boş, hayatı yaşıyorum. Umurumda değil on sekiz hissediyorum. Artık her şey boş, hayatı yaşıyorum. Siz de gelin benimle eğlenelim. Zamanı asla boşa geçirmeyelim.
Harikaydı değil mi? Çok güzeldi.
Hey Kulina, en yakın zamanda buraya bir disco açmalıyız. Ne dersin?
Hadi eğlenmeye. Hadi Ay, hadi hadi.
Hadi.
E beni bekleyin.
Kendini rezil et bakalım Kulina. Bütün bu deliller konseye ulaşıp başperilikten atılınca ne yapacaksın bakalım Kulina Hanım? Ha!
<laughs> Hey arkadaşlar, uyuma uyuma. Hadi denize, sörf yapmaya. <laughs>
Sörf mü?
Of, öldüm ya.
Aa, daha yeni başlıyoruz ayol. Hadi hadi hadi. <laughs> Ay ne güzel yaşamak.
Of, daha okul konusunu açamadım. Umarım gitmem için hala beni zorlamaz.
İyi gidiyoruz. Devam devam.
<laughs>
Kulina gerçekten tuhaflaştı. Çok komik ya.
Ee, yaşlılık işte. Tırlatıyor yavaş yavaş. <laughs>
Gerçekten de bir şeyler olmuş ona.
Sorma ya. Hiçbir başperiye yakışıyor mu?
Şşş.
Konseyin kulağına gitmese bari.
Hiç merak etmeyin. Canlı yayın gibi izleteceğim her şeyi. Biraz daha veri toplayayım da. Neyse. Her şey yolunda gittiğine göre biraz da dünyaya gidip biricik aşkımı göreyim bari. <laughs> Yap, yap.
Aha, bak ne yaptım. Aa.